Evet, dersimizin ikinci kısmında artık denge hesaplamaları yapıp sistem dengede midir, değil midir bunun sorusunu cevaplayıp bir de K P ile K C arasındaki ilişkiyi görüp bu dersimizi de tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi denge hesaplamaları nasıl yapılır? Hemen bu soruyla bir başlayalım bakalım. Denge hesaplamalarını nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle bize böyle bir tepkime vermiş beş yüz santigrat derecede. Bunların denge derişimlerini veriyor. Bakın bu kolay bir soru. Sorularda size bunların denge derişimlerini vermeyebilir. Önce biz denge derişimi verilirse nasıl çözeceğiz? Önce onu bir öğrenelim. Hemen ben buraya soruyu tekrardan bir yazayım. H iki gazı artı flor gazı. Gençler gaz olduğu için yazmıyorum tekrar altına. iki H F gazına. beş yüz derecede yapılıyormuş. Diyor ki hidrojenin derişimi ve florun derişimi iki çarpı on üzeri eksi iki. Bununki de iki çarpı on üzeri eksi iki. H F'nin derişimi ise dört çarpı on üzeri eksi iki molarmış. Derişimlerini vermiş. Şimdi diyor ki bunlar denge derişimleri. Buralar denge derişimi ise artık ben K C'yi yazarım. K C bağıntımızı yazalım önce. Ürünler. H F'nin karesi, derişiminin karesi bölü H iki çarpı F iki olacaktı. Direkt yerlerine yazacağız artık. H F'nin karesi yani dört çarpı on üzeri eksi ikinin karesi bölü H ikinin derişimi iki çarpı on üzeri eksi iki çarpı F ikinin derişimi, o da nedir? iki çarpı on üzeri eksi ikidir. Burası arkadaşlar on altı çarpı on üzeri eksi dört yapar üst taraf. Aşağısı da dört çarpı on üzeri eksi dört yapar. Eksi dörtleri cortlattınız. on altı ile dört de cortladı. Cevabımız neymiş? dörtmüş. Tekrar söylüyorum. Eğer denge derişimlerini verirse işimiz çok kolay. Ürün bölü giren yapıp işi bitiriyorsunuz. Ama buradaki gibi bize denge derişimlerini, ha burada da denge derişimlerini veriyor. Burada da işimiz kolay. Fakat şuna dikkat edin. K C neydi? K C derişimler cinsinden dengeydi. Ama bize bunların derişimini vermemiş, mollerini vermiş. Ha, biz bunu yapabiliriz. Molarite M bölü V. Yani mollerini hacme bölebiliriz. Hacim bir litre olduğu için bu soruda işimiz kolay. Mollerini molarite olarak kullanabileceğim demektir. Hemen yazıyorum o zaman. Bu, şurayı ben tekrardan alayım. X iki gazı artı Y iki gazı. Gaz olduğu için hepsi bir daha altlarını almadım.
sıfır virgül bir mol bölü bir litreden sıfır virgül bir molar. Bu da sıfır virgül bir molar. Bu ise iki molar. Neymiş bunlar arkadaşlar? Dengedeymiş. Ha, bana denge miktarlarını vermiş. O zaman artık K C hesaplamamızı yapalım. Ürünler X Y'nin karesi ikinin karesi bölü girenler. Bu çarpı bu. Yani sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir. Arkadaşlar dört bölü on üzeri eksi ikiden cevabımız dört yüz diye karşımıza çıkacaktır. Evet, bu soruya geldiğimizde şimdi diyor ki sıfır virgül beş mol hidrojen, sıfır virgül beş mol iyot gazları kaba konuluyor. Oo güzel. Hacmimiz bir litre ise molden işlem yapabiliyorduk. Hacmimiz bir litre. Molden işlem yapacağız. Fakat konuluyor dediğine göre arkadaşlar bunların bana başlangıç miktarlarını veriyor. Ben şuraya alayım şimdi. H iki artı I iki. Gaz olduğu için bir daha almıyorum. iki H I. Bakın bunların başlangıç miktarları. Bundan sıfır virgül beş mol var. Bundan da sıfır virgül beş mol var. Henüz bundan yok. Ne zaman bunlar tepkime verecek? İşte ondan sonra sistem dengeye gelecek. Dengeye ulaştığında kapta sıfır virgül sekiz mol H I varmış. E başlangıçta yoktu. Nereden geldi bu? Tepkimede oluştu. sıfır virgül sekiz mol. Peki bu oluşmalar ve harcanmalar bunların katsayılarına göre olduğuna göre. Bakın bunun katsayısı iki, bunun katsayısı bir. O zaman bundan sıfır virgül dört mol harcanmalı. Yarısı kadar. O zaman bundan da sıfır virgül dört harcanmalı. Bu sıfır virgül bir mol, bu da sıfır virgül bir mol. Aynı zamanda molar diye de alabiliriz arkadaşlar bunlara. O zaman hadi K C'yi yazalım şimdi. K C ürünler sıfır virgül sekizin karesi arkadaşlar. sıfır virgül sekiz çarpı sıfır virgül sekiz yapalım. Bölü girenler sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir. Şu sıfırlardan kurtulursanız K C'miz buradan altmış dört diye karşımıza çıkacaktır. Bakın bu sefer dengede değil de ne yaptık? Oturduk biz onu dengeye getirdik. Evet, tepkimenin herhangi bir anındaki derişimler denge bağıntısında yerine yazıldığında elde edilen değere denge kesri denir. Herhangi bir anda. Bakın bundan önceki sorularda biz denge anına göre hareket ediyorduk. Diyor ki herhangi bir anda. O zaman ben sistemin dengede mi olup olmadığını bilmiyorum o anda. O yüzden arkadaşlar bunun adına denge kesri deniyor da ben buna yalancı denge diyorum. Yani aynı dengeymiş gibi işlem yapacağız biz. Yalancı denge. Neyi bulacağız? Q C'yi bulacağız. O da ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimidir. Aynı dengede yaptığımız bizim iş yapacağımız şey bu şey şu şurada. Biz bu Q C ile K C'yi karşılaştıracağız. Ama nasıl? Kocaman bir soru işareti. Karşılaştırdık. Eğer bize verilen K C değerimizle Q C değerimiz birbirine eşitse sistem nedir? Dengededir. Eğer eşitlik yoksa dengede yok. Şöyle yapalım. Q C ürün bölü girendi. Hemen eşitlik yok. Q C'miz bizim K C'den küçük.
Kendisini eşitlemek isteyecektir. Q C'nin büyümesi gerekir. Büyümesi için ürünlerin büyümesi gerekir. Yani tepkime ürünler yönüne hareket ederek dengeye gelir. Tam tersi durumda ise Q C küçülmek için ne yapar o zaman? Girenler yönüne hareket eder. Yani bizim küçülmesi gerekir burada da. Tepkimenin ne tarafa doğru hareket edeceğini veya sistemin dengede mi değil mi diye soruların cevabını buradan yapacağız. Daha sonra şimdi buralara da geçiyorum. Evet. Bakalım arkadaşlar, bir tane soru var bununla alakalı. Hepsi gaz fazında olduğu için ben tekrardan şurayı alayım. Daha rahat yapalım. Gaz fazında olduğu için tekrardan altlarına hallerini yazmadım. iki H I. Arkadaşlar bu arada K C'miz de kaçmış? dörtmüş. Hacmimiz de bir litreymiş. Süper. Hacim bir litre ise molden işlem yapabiliyorduk. Diyor ki sıfır virgül iki mol bundan veya sıfır virgül iki molar. Molar olarak kullanabiliyoruz. sıfır virgül dört mol bundan. Bundan sıfır virgül dört mol. Bundan da sıfır virgül iki mol varken, kaba konuluyor iken diyor ki sistem dengede midir? Arkadaşlar burası nedir bilmiyoruz. Denge midir değil midir? Hiçbir fikrimiz yok. Hemen hesap yapalım o zaman. Q C'yi hesaplayalım. Q C ürünler bölü girenler. Aynen dengede yaptığımız gibi sıfır virgül ikinin karesi sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki yapalım. Bölü girenler sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül dört. Şunlar cortladı. Bunlar da cortlarsa burada iki kalır. Bizim Q C'miz arkadaşlar bir bölü iki çıktı. Evet. K C ile karşılaştırıyoruz. K C'miz ise kaç? dört. Eşit değiller. Hatta bizim Q C'miz K C'den küçük. O zaman arkadaşlar burası dengede mi? Hayır. Dengede değil sistem. Peki dengeye gelmek isteyecektir. Dengeye gelmek için ne yapacak? Ne tarafa gidecek? Hemen buraya bakalım. Q'nun kendisini büyütmesi gerekir. Büyütmesi için ürünlerin büyümesi gerekir. Yani sağa doğru bir tepkime gerçekleşmesi lazım. Ürünlere doğru bir hareket olur arkadaşlar. Ürünlere doğru hareket eder tepkimemiz. Bu şekilde tepkimenin dengeye ulaşması için nereye hareket etmesi gerekiyor? Dengede midir değil midir soruların cevabını buradan Q C'den yapıyorsunuz. Evet. Gelelim kısmi basınçlar cinsinden dengeye. Kısmi basınçlar cinsinden denge dediğimiz K P. Ha, P basınç. Basınç diyorsa arkadaşlar gazlara odaklanacaksınız. Yani burada işiniz gazlarla. K C'de hem gaz hem sudaydı. Burada ise sadece gazlarla. Sakın ha sakın arkadaşlar. Burada suda olanları almıyoruz. Tekrar söylüyorum. Suda olanlar alınmaz. Sadece gazlara göre. K P gibi aynı o da arkadaşlar. Şey K C gibi ürünlerin kısmi basınçları bölü girenlerin kısmi basınçları. Başlayalım şimdi. Hepsi gaz. Sıkıntı yok. Tam bizim istediğimiz buydu. Hemen yazıyorum. P C'nin C üstü kısmi basıncının. P D'nin D üstü. Gene katsayılarını kullanıyoruz. Bölü girenler.
A'nın kısmi basıncının A üstü, B'nin kısmi basıncının B üstü arkadaşlar. Bu şekilde kısmi basınçlara göre dengede yazabiliyoruz. Peki şu soruları bir yapalım şimdi. Önce A şıkkından başlayalım. Diyor ki bunların kısmi basınçlar ifadelerini yani K P'lerini yazıver. Ürünler bölü girenlerdi. Ürünlerden başlıyorum. P N O'nun dördüncü kuvveti çarpı P O ikinin üçüncü kuvveti bölü gaz olduğu için alabiliyoruz. P N iki O beşin de arkadaşlar karesi. B şıkkını yapalım hadi. Burada da hepsi gaz olduğu için hepsini alabilirim. K P yazacağım. P C O ikinin birinci kuvveti, P H iki S'nin karesi, çünkü önündeki katsayı iki bölü P C S ikinin derişimi çarpı P H iki O'nun derişimi. Gazları alıp yerine yazıyorsunuz. Ürün bölü giren yapıyorsunuz. Başka bir esprisi yok. Evet, burada bir sorumuz var. Bunu beraber bir çözelim arkadaşlar. Ben soruyu çözmek için şöyle alıyorum. Hepsi gaz halinde olduğu için hallerini almadım bir daha. Diyor ki e, denge o denge anındakileri veriyor mis. Yani biz uğraştırmayacak bir soru. Denge anındaysa direkt değerleri yazacağım. X'in kısmi basıncı sıfır virgül sıfır bir atmosfer. Y'nin kısmi basıncı sıfır virgül sıfır iki atmosfer. E, Z'nin kısmi basıncı ise sıfır virgül dört A T M. Diyor ki K P'sini yazıver. Yazarız. K P ürünler sıfır virgül dört. dört çarpı on üzeri eksi bir alalım. Bölü girenler X'in derişimi, pardon kısmi basıncı on üzeri eksi iki. Y'ninki ise iki çarpı on üzeri eksi iki. Şimdi cortlatalım. Şunlar cortladı. iki çarpı on üzeri eksi dört artı üç olarak geçer. on üzeri üçten arkadaşlar iki bin çıkıyormuş bizim K P'miz buradan. Evet, buraya şimdi geldiğimizde diyor ki sabit hacimli boş bir kaba ha, iki atmosfer basınç yapan X ile dört atmosfer basınç yapan Y gazı konuluyor. Arkadaşlar bakın bu sefer dengeyi söylemiyor. Oturup hesap yapacağız. Şurada çözmeye çalışayım, takip edin. iki atmosfer X ile dört atmosfer bundan koyduk. Henüz bundan yok. O zaman başlangıç miktarlarını vermiş. Nasıldı? Tepkime verip sistem dengeye gelecek. Nasıl tepkime verecekler? Bundan P kadar giderse basınçtan gidiyoruz ya. Bundan iki P gider. Bundan da iki P oluşur. Son durumda sistem dengeye geldiğinde, şuraya alayım arkadaşlar. Sistem dengeye geldiğinde iki eksi P, dört eksi iki P, buradan da iki P var. Diyor ki dengeye geldiğinde toplam beş atmosfer. Yani şunların hepsini topluyorsunuz. Ben burada toplayayım arkadaşlar. Hepsini topladığımızda altı eksi P yapar. beş A T M yapacakmış. O zaman P bir arkadaşlar. P yerine bir yazarsanız burası bir A T M, burası iki A T M, burası da iki A T M. Şimdi K P yazabiliriz artık. Ürünler Z'nin karesi. Bunun karesi Bölü Y'nin de karesi bakın arkadaşlar. ikinin karesi gene çarpı birden K P'miz bir diye karşımıza çıkacaktır. Evet, K P ile K C arasında da bir ilişkimiz var. Arkadaşlar bu ilişki şöyle yazılıyor. K P K C çarpı R T üzeri delta N. Şimdi burada biraz tanımlamamız lazım. Hatırlıyorsunuzdur muhtemelen de. Buradaki T arkadaşlar bizim mutlak sıcaklığımız. Yani ne? Kelvin cinsinden sıcaklık. Arkadaşlar Kelvin. O da hatta şöyle bulunuyordu. Değil mi? Şu şekilde hesap yapıyoruz. Kelvin alıyoruz. R gazlardaki Rydberg sabitimiz sıfır virgül sıfır seksen iki veya arkadaşlar sorunun gelişine göre artık yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alabilirsiniz. Tamam, K C'yi de öğrendik. K P'yi de bildik. Delta N ne peki? Ha, arkadaşlar delta N ise burada toplam N ürün, yani ürünlerin katsayıları eksi toplam N girenlerin katsayıları. Fakat dikkat, sadece gaz olanların katsayıları arkadaşlar. Ürünlerin katsayılarından girenlerin katsayılarının farkı delta N'i veriyor. Sadece gaz olma şartımız var. Oraya lütfen dikkat. Geçtim. Bununla ilgili çıkmış soru var arkadaşlar. Çok kolay sorular. Bakın böyle bir tepkime vermiş. K D ile kısmi basınçlar arasındaki ilişkiyi şöyle gösteriyoruz. Diyor ki delta N'i hesaplayıver kardeşim diyor. doksan dört yılında gelmiş soru bu. Delta nasıl hesaplanıyordu? Toplam N ürünler, ürünlerin katsayıları. Toplam N girenler, girenlerin katsayıları. Arkadaşlar peki şimdi hepsi gaz olduğuna göre hepsini kullanacağım. Ürünlerin katsayıları iki, iki daha dört arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. iki artı iki. Girenlerin katsayıları dört. Bir de ne var? Oksijenin katsayısı var. bir. Dolayısıyla arkadaşlar dört eksi beşten delta'mız eksi bir diye çıkmış soru bu gençler. Aman dikkat. Hemen iki bin on iki yılında bir soru daha gelmiş. O ufak bir hesap yaptınız. doksan dörtten iki bin sekiz yıl, sekiz yılda bir gelirse iki bin yirmide karşımıza böyle sorular gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Öncelikle K P değerini soruyor. Biz önce delta'nı bir hesaplayalım. Ürünlerin katsayısı iki. Girenlerin katsayıları toplamı, bununkini de alıyoruz üçten, eksi bir. Yani K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi bir. Eksi bir biliyorsunuz bölüm işaretiydi. K P eşittir K C bölü R T yapacağız. K C'yi vermiş zaten. iki virgül sekiz çarpı on üzeri iki bölü R sayımız sıfır virgül sıfır seksen iki. T sıcaklığımız ise bin Kelvin. Arkadaşlar bu üç sıfır buradaki üç sıfırı kaldırır. iki nokta sekiz çarpı on üzeri iki bölü seksen iki diye karşımıza çıkar. A şıkkını işaretleyebilirsiniz. Zor bir soru değil.
Evet. Diyor ki böyle bir tepkimeyi çözer misiniz diyor. Sıcaklığı vermiş, K C'yi vermiş. Arkadaşlar gene önce bir delta N'i hesaplayalım biz. Delta N. Ürünlerde bir gaz var. Girenlerde iki gaz var. Delta N'imiz kaç çıktı? Eksi bir. O zaman K P eşittir K C çarpı R T üzeri eksi bir. Ne demekti bu? K C bölü R T demekti. O zaman yerine yazalım şimdi. K C'yi vermiş. iki yüz yirmi dört çarpı on üzeri dört bölü yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alıyorum. Sorunun gelişinden kopya çektim. Sıcaklığımız da beş yüz kırk altı. Bunlar cortladı iki. Bunlar cortladı on. on bölü ikiden onları da cortlattık arkadaşlar. beş çarpı on üzeri dört diye K P'miz karşımıza çıkıyor. Son bir soru daha çözüp bu dersi bitiriyorum. Hacmimiz iki litre arkadaşlar. Bu sefer K C değerini soruyor. iki X Y hepsi gaz olduğu için almadım. X iki artı Y iki. Şuraya notumu düşüyorum. Hacmimiz iki litre. Lütfen dikkat bakın. bir litre değil. Hacmimiz iki litre. Fakat şöyle bir güzelliği var arkadaşlar soruların. Eğer delta N sıfırsa ki burada bakın iki gazdan değil mi? iki de üründe var. Delta N sıfır. Delta N sıfır ise molden hesap yapabilirsiniz. Gazsa eğer hepsi. Molden hesap yap. Molden hesap yapacağım o zaman ben. Diyor ki sıfır virgül sekiz mol X Y gazı ile başlatılıyor. Ha, şimdi hesap yaptıracak bize. Tepkime verip sistem dengeye gelecek. Dengeye ulaştığında sıfır virgül iki mol şundan varsa diyor. E başlangıçta yoktu. Demek ki tepkime anında sıfır virgül iki bundan oluştu. O zaman katsayılarına göre sıfır virgül iki bundan oluşur. Bundan da sıfır virgül dört gider. Toparladığımızda burası sıfır virgül dört, burası sıfır virgül iki. Hadi arkadaşlar yardım edin buraya. Şimdi artık K C yazabiliriz. Ürünler x iki çarpı y iki. sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül iki. Bölü X Y'nin karesi sıfır virgül dördün karesi sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dört. Bunlar cortlar iki, bunlar cortlar iki. Arkadaşlar K C o zaman buradan bir bölü dört diye karşımıza çıkacaktır. Gençler bir sonraki dersimizde bunun Hess yasaları falan var. Onları da öğrenelim. Daha kısa bir ders olacak. Sağlıcakla kalın.